Ben bunları annemden duysaydım buraya gelir miydim? He? Babam anlattı her şeyi. Annemi nasıl inandırdığını, nasıl gidip ifade verdiğini.
Ne? Babam mı?
Evet babam. En güvendiğim adam. Ne oldu? Söyleyecek bir şeyin yok değil mi?
Yusuf yalan. Yalan, yemin ediyorum sana yalan. Yılmaz Bey niye böyle bir şey söyledi, niye böyle yaptı bilmiyorum ama yalan Yusuf. Yalan. Bak belki annen ona söyledi böyle, o kandırdı. Yusuf yalan.
Ya annemin herkesi kandırabileceğine inanıyorsun da niye polise gidip ifade verdin?
Yusuf niye görmüyorsun? Niye görmüyorsun? Onlar sadece soyadınızı, adınızı, itibarınızı kurtarmaya çalışıyor. Bize ne olduğu kimsenin umurunda değil. Ne olur yapma.
Yapma artık, yapma Havva.
Asıl sen yapma. Ne olur bize bunu yapma. Ben sırf bu yüzden çekip gitmek istedim buradan. Bir gün sen benim gözüme böyle bakma diye gitmek istedim ben. Bir değil benim canımı bu saatten sonra bin kere alsalar benim kanım akmaz Yusuf. Ama sen bana inanmazsan ölürüm ben.
Ben hiçbir şey yapmadım. Bunları bize sen yaptın.
Ben bir şey yapmadım. Yusuf gözüme bak. Yusuf gözüme bak. Ben böyle bir şey yapar mıyım? Sen benim ömrümsün. Yusuf'umsun. Ne olur kurban olayım, bizi ayırmalarına izin verme. Yapma. Yapma ne olur. Ne olur bize bunu yapma. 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 Yapma.
Ben seni canımdan öte sevdim, tamam mı?
Bu dünyayı yıkacak kadar çok sevdim. Ama sen kıymet bilmedin. Olmaz Havva. Bu işi uzatmanın daha fazla alemi yok. Sen de alış artık.
Ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.